Merhaba, benim adım Oya. Berlin'de yaşamaktayım ve referans nokta terapistiyim. İngilizcesi Reference Point Therapy olan referans nokta terapisinin özelliklerini sana kısaca anlatmak istiyorum. Eminim sen de hayatında zaman zaman buna benzer hislerle karşılaşıyorsundur. Bir şeyler yapmak istiyorsun fakat kendini kısıtlıyorsun, kendi kendine engel oluyorsun. Bir adım ilerlemek isterken iki adım geriye gidiyorsun. Bir yeteneğe sahip olduğunu biliyorsun fakat bu yeteneği ortaya koyabilmek için bir imkan, bir kuvvet bulamıyorsun. Tekrar tekrar kendini aynı durumlarda yakalıyorsun. İş yerinde mesleğinle ilgili memnuniyetsizlikler, aşk hayatında hayal kırıklıkları, ailevi anlaşmazlıklar, parasal sıkıntılar, moral bozukluğu derken bunlar hep önde geliyor. Sen ne kadar uğraşsan da bir başarı elde edemiyorsun. Tam tersine sanki görünmez duvarlara doğru koştuğun hissine kapılıyorsun. Belki de biliyorsundur. Bütün bunların temel sebepleri enerjetik blokelere ve bilinçaltı travmalara bağlı. Ki bunlar aynı zamanda hayatının ileride, bedeninde herhangi bir hastalığa neden olabilecek davranışlardır. Referans nokta terapisi yöntemi ile problemlerinle ilgili ilk referans noktasını bulup sorunun için kökten bir dönüşüm sağlayabilirsin. Referans nokta terapisinin ayrıcalığı olağanüstü etkili ve çok çabuk öğrenebilecek bir metottur. Referans noktası nedir diye sorabilirsin. Bir referans noktası bir duygunun ve davranışın tüm zihinsel, duygusal, fiziksel ve ruhsal bağlantılarını ortaya çıkarabilir. Bu ilişkilendirmenin bilinç altında yatan temelini aramaktayız ve onu bulabilmek için duygularımız bize yol gösterir. Temelde hepimizin referans noktaları aynıdır. Mesela mutluluk, barış, başarı, güven nedir biliriz. İnsanlığın bir hücresi olduğumuz için. Ama aynı zamanda bireysel varlıklarız biz. Ve bu nedenle referans noktaları tabii ki kişiye özgüdür. Sevgi nedir sorsan biliyorsundur. Bir yaşamışlığın, bir tecrüben vardır. Fakat her insan sevgiyle farklı şeyler ilişkilendiriyor. Bu bilincinde olmadan hayatın erken bir bölümünde, hatta soy ağacından gelen bir miras olarak gerçekleşmiş olabilir.
Örneğin bir insanın sevgiye dayalı referans noktası güven ve şefkat ile ilişkilendirilmiştir. Ama başka birisi için ise sevgi diyelim ki bağımlılık duygusuyla şekillenmiş olabilir. Bu kişi hayatında sevgi aradığında sonunda hep yüksek beklentileri olan kişilerle ya da onu ezen, kötüye kullanan birisiyle karşılaşır. Ve bunun kökünde ne olduğunu görmediği takdirde yeni yeni ilişkilere girse de hep aynı şeyleri, aynı mutsuzluğu yaşar. Ne yazık ki gerçekten aradığını bulamaz. Eğer bilinçaltı çağrışımları görebilir ve enerjetik seviyede çözebilirse, sevgi referans noktasını kökten nötralize eder. Bu demektir ki bir insan asıl haline geri dönebilir ve zaten içinde bulunan şartsız, saf ve mükemmel sevgiyi görebilir, kavrar ve hayatına çeker. Bu harika yöntem Avustralya'da Yvette ve Simon Rose tarafından geliştirilmiştir. Yıllarca süren araştırmaların sonucu, bilimsel ve geleneksel bilgelik ile ruhsal tertipler ve şifa yöntemleri bir araya getiren bizim zamanımıza uygun bir bileşimdir. Yvette ve Simon dünyanın birçok yerinde referans nokta terapisini tanıttılar. Ben kendimi şanslı buluyorum ki kendilerinden eğitim aldım ve Almanya'nın yanı sıra şimdi de Türkiye'de referans nokta terapisini sana ve daha geniş bir kitleye tanıtmaktan gurur duyuyorum. Türkiye'de seviye bir ve iki seminerleri sunmaktayım. Birinci aşamada referans nokta terapisinin temel tekniklerini öğreneceksin. Bunun üssü kendi varlığına ve bir olmaya dönmektir. Kabul etmenin özelliklerini ve kendi mükemmel olgunluğunu kavrayacaksın. Bir travmaya neden olan problemin nasıl ilk referans noktasına geriye doğru takip edebileceğini öğreneceksin. Ayrıyeten Triune Brain Method sayesinde beyninin farklı bölümlerinde bulunan duyguları ve düşünceleri bir uyum haline getirip enerjinin farklı yönlere değil, arzu ettiğin tek yöne doğru akmasını sağlama yeteneği elde edeceksin. Bu birinci aşamada odak noktamız uygulama ve yöntem alıştırmalarıdır. Birinci seviyenin sonunda kendinin ve etrafındaki insanların dönüşümünü sağlayabileceksin.
İkinci seviye seminerinde gelişimimizin erken çağlarına dönüp ana rahmine düşmekten doğuma kadar süren referans noktalarıyla uğraşacağız. Tüm sıkıntı veren duygusal çağrışımları bulup farkında olmak, enerjetik birikmeleri, tıkanmaları ve travma ile ilgili yaşananları çözecektir. Bu seminer üç günlük bir seminerdir ve aslında duygusal matrisimizin derinden temizlenmesi demektir. Arkasından ciddi bir enerji artışını hissedeceksin. Referans nokta terapisi ilgini çekiyorsa ve bu yöntemin sende yaratacağı etkileri şahsen öğrenmek istersen sevinirim. Seminerlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal.